O kadarını taşıyamazsın.
Bana bırak usta.
Kırarsan fena olur.
Sen kendi işine bak ustacığım.
Götür götür.
Tamam, demliler geldi. Tavşan kanı gibi maşallah.
Çay versene kardeş.
Demliler geliyor. Buyur canım. Al kardeşim sen de.
Olur mu yani be?
Ne bağırıyorsun lan?
Oturun, oturun beyler oturun. Dikkat etsene be. Oturun efendim oturun. Bir kazadır olmuş. Şimdi size demli çay getireceğiz. Oturun efendim, sakin olun. Otur kardeşim otur. Bundan sonra gözünü aç. Yövmiyenden keseceğim.
Kızma be usta, döke döke öğreneceğiz bu işi.
Çaylar ne oldu be? Hadi bakalım.
Hey babam, zarifler geliyor. Dökülmeden geliyor.
Beş çay getir.
Demliler geldi.
Oyna bakayım, oyna, at bakayım.
Allah!
Ne oluyoruz be? Gene...
Ne vuruyorsunuz lan? Bana bak, kendine gel, döverim ha! Çekilsene!
Bak bu son oğlum. Hele bir dök kırarım kafanı.
Müşteriler hıyar abi, onlar döküyor.
Beş tane çay gönder.
Demliler geliyor. Zarifler geliyor. Bu sefer dökülmeden geliyor. Çay isteyen... Çay isteyen var mı? Ne vuruyorsun lan? Bana bak, kendine gel. Döverim vallahi.
Hizmet daha bekleyecek miyiz ustacığım?
Şimdi ablacığım, çırak biraz acemidir de.
Usta kendine gel. Bana bak. Kendine gel. Kurtarın beni. Öldürecek bu herif ya.
Eşyol.